Merhabalar sevgili dostlar. Bugün tekrardan sizlerle birlikteyim. Bir kahve falı açılımıyla bakalım yakın gelecekte sizleri neler bekliyor. Bir olay sonrasında önünüzün çok aydınlık olduğunu görüyorum. Bir bayan ve bir erkeğin baskısı üzerine sizin yakın geçmişinizde bazı sıkıntılar olmuş. Bu, bunlar bir çiftmiş ama şu anda hala sıkıntıları var. Ama bayan olan hayırlı bir haber alacak ve bu haber üzerine o kişiyi de çok aydınlık olduğunu görüyorum önünü. Üçlü vade içerisinde gerçekleşecek. Sizinle alakalı bazı sıkıntılarınızı artık atlattığınızı görüyorum. Ve çevrenizde ne kadar kalabalık insan olursa olsun siz yine de kendinizi yalnız hissettiğinizi görüyorum. Ama yine de yüz ifadenizde böyle sanki kırgınlığınız yokmuş gibi çevrenizdeki insanlara karşı çok daha iyimser davranmaya çalışacaksınız. Burada üçlü vade içerisinde hayırlı bir yola gidiyorsunuz ve bu yolun sonunda çok daha iyi hissedeceğinizi görüyorum kendinizi. Bambaşka bir dünyadaymışsınız gibi olacaksınız. Yani tamamen günlük hayatınız da değişecek. Ailevi yönden hayatınızda bambaşka bir boyuta geçeceğini görüyorum. İyi anlamda söylüyorum size bunları. Ama bu geçmişinizdeki kişiler hala sizin şu anki yaşadıklarınıza müdahale etmek isteyebileceklerini görüyorum. Ama üçlü bir vade içerisinde bir gelişme olacak. Bu kişilerle alakalı böyle bir evin bir takım böyle sıkıntılarının başladığı bir noktada sizin için, yani size hayırlı bir şey olacağını, yani her şerde bir hayır vardır diye bir söz var ya, aynen o şekilde bazı olaylar gelişecek ve bu sizin e, hayrınıza, sizin lehinize gelişecek bir olay, bir başkaları açısından gerçekleşecek olan bir olay bu. İsminde H harfi olan bir kişi biriyle çok dargın olduğunu görüyorum. Sırt sırta vermişler. Çünkü diğer kişi sürekli bir başkasının sözünü dinleyen, onun sözünden çıkmıyor.
Böyle isminde G harfi var, karşı tarafta da soy isminde de olabilir ama yedili bir vade içerisinde bu korkularınız, sıkıntılarınız bu kişilerle alakalı, siz de olabilirsiniz bu kişilerin arasında. Böyle çok daha yumuşayacak, ilişkiler çok daha iyi bir noktaya ulaşabilir. Bu da tabii ki de size bağlı olacak. Yani bir üçüncü kişinin sözünü dinlemiyorsa bu kişi. Burada size, sözü sürekli böyle takipte bulunan bir erkek var burada. Ne yaptığınızı merak eden, ne işle meşgul olduğunuzu merak eden, sürekli size hatta ulaşabilir ama sizden çekindiğini görüyorum. İsminde U harfi olan bir kişi, Ü de olabilir. Ama ikili vade içerisinde ayın on ikisi veyahut saat olarak olabilir, tarih olarak olabilir ama en geç on iki güne kadar da olabilir. Bu kişiyle böyle değişik bir ortamda tekrardan karşılaşıp bazı bu kafanızda soru işaretleri olan şeylerin cevabını birbirinize söyleyebilirsiniz. Veyahut cevabını bulabilirsiniz. Hareketlerinden ve haliyle size gösterecektir. Burada bir erkeğin çok sıkıntılı olduğunu, olduğunu görüyorum. Maddi açıdan çok sıkıntılı ve her yöne e, böyle negatif enerji dağıttığını görüyorum. Ve hükmüm benim, ben ne dersem o olur diyen biri, kendi kafasında giden biri. Sürekli inatçılık, kıskançlık, hasetlik, her şey var bu kişide. İsminde L harfi var. Şurada L harfini görebilirsiniz. Bu kişi sürekli e, hüküm bende, zirvede benim, sürekli kendini haklı görüyor. Burada e, bir bayanla ikisinin dargın olduğunu görüyorum. Bayan, e, bu bayan onun e, akraba veyahut kan bağı olan biri olabilir. Bu siz de olabilirsiniz. Böyle sürekli onun peşinden koşulduğunu görüyorum bu erkeğin.
Sürekli onun istekleri, arzuları yerine gelmesini istiyor. Şu anda birini ezmek üzere olduğunu görüyorum. Burada bakın, bir kişiye karşı sert bir yüz ifadesiyle burada bir kişiye karşı böyle kötü enerji saçtığını görüyorum. Burada da aynı şekilde yani e, bu kişi çok negatif enerjiyle dolu ve kendini de mahvettiğini görüyorum. Çevresini de istese e, çok daha iyi yere gelebilir. Çevresi çok daha iyi olabilir. Ama yedili bir vade içerisinde çok hayırlı bir haberler alacaksınız. Üç kişiyle alakalı olacak ve biraz daha böyle rahatlayacaksınız, yumuşayacaksınız. Ve bu kişiyle olan olaylar ve gelişen geçmişinizden gelen şeyleri de biraz daha böyle sakinleşeceğini görüyorum. Yedili bir vakit içerisinde gerçekleşecek bunlar. Sağlık açısından da çok dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Maddi ve manevi anlamda da hayırlı bir döneme, bereketli bir döneme girdiğinizi görüyorum. O da üçlü vade içerisinde hayırlı kapılar açılacak sizin hakkınızda diyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü kahve falımız da bu kadardı. Size uyanları aldım, kabul ettim demeniz yeterli. Uymayanları da evrene iade edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.